O.
Anlamadım.
Aa, bir dakika, şey misiniz siz? Kablolu T V misiniz? He, Allah kahretsin, yapıyorlar bunu ya.
Gel otur.
Ulan bir gün araya kaynayacağım sizin gibiler yüzünden ya. Bu nasıl operasyon ya?
Aynen aynen. Seversin sen araya kaynamayı.
Allah korusun, tövbe. Allah korusun, daha öyle bir şey yok. Köpekten anladım. Şu Allah sizi kahretsin.
Yok be. Evet.
Şuraya hayvan bir kilo kalmış. Allah sizi kahretsin. Ne dövmesi var?
Hayır bu sıfır numara olduğu için bir kilo zaten. Sıfır bu.
Bırak köpeği be.
Bu senden çok korktu. Niye gelsene yavrum?
Gizem Hanım sağ olun. Gizem on iki doksan iki sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevmiyorum böyle şeyleri ya.
Çağır bakayım o yanındakini.
Aa, o şu an çekiniyor kız. Gel göstersene kendini.
Ay çok çekingen bir kız gerçekten maşallah. Bu kadar çekingenini ilk defa görüyorum. Allah seni kahretmesin. Bu nasıl bir oturuş oğlum? Oy tövbe estağfurullah. Bu mu çekiniyor benden? Oturuşu bile doğru lan bunun evde. Bu mu benden çekiniyor?
<laughs>
Tuh edepsizler.
Gel otur gel.
Edepsiz.
Kız Onur Sermik iyidir. Gel gel.
Sen
O, o da bizden gel. Kız vallahi gel.
o da mı sizden?
Evet.
Arkadaşlar o da sizden dediği için basabilir miyiz şuna? O da bizden diyor bak, görüyor musunuz? Dalaksız ciğersiz.
E sen Afet'in sevgilisi değil misin?
Değilim hanımefendi, değilim. Değilim. Değilim kardeşim, pardon. Değilim hanımefendi beyefendi. Ne sonrası?
Afet mi çıkmış?
E?
Yemin.
Kahretsin. Çağırsana arkadaşını, onu da görelim.
Ya, kız gel otursana kız.
Ne yapıyorsunuz orada bu saatte? Gizem Hanım sağ olun.
Oturuyor çekiyoruz.
Gizem Gizem on iki doksan iki. Şeref. Ne yapıyorsunuz bu saatte orada?
Oturuyoruz.
Bak bir şeyin gözükecek sıkıntı var mı?
İmkansız hiçbir şeyin yok orada. Görünebilir yani. No problem.
Orada da yalan konuşma.
Yemin ederim hiçbir şey yok. Kur'an çarpsın.
Ne zaman yok?
Bir sene oluyor.
Ay Allah senin belanı vermesin. Puh!
Bu kanepenin
Nasıl kıydın lan? Nasıl kıydın lan?
bir dili olsa dünya
Gel otur. Ya gelsene.
Lan!
hiç zarar.
Abla canlı yayını paylaşıyorlar.
Hayır paylaşmıyorlar canım. Niye paylaş? Biz kötü bir şey yapmıyoruz ki. Oturuyoruz.
Paylaşıyor.
Arkadaşlar, hanımefendi.
Paylaşıyorsun.
O gittikten sonra onu saklıyorlar mı bir yerde anısı var diye?
Yo.
Çöpe mi atıyorlar direkt kesip?
Ya canım sen daha iyi bilirsin. Niye soruyorsun ki? Sen bilmediğin şey.
Ben nereden, ben, ben nereden bileceğim? Allah korusun.
Ay sus be bamye biliyorsun.
Soruyorum sadece.
Şu bamye.
Puh.
Benim şimdi konuşurum.
Puh.
Afiyet olsun.
Evet kürdan mı?
At lan beni. At yayından on tane binim var.
Kim dedi?
At.
Ha?
P K'yı sonlandır.
Atmıyorum. Sen at beni.
Allah seni kahretsin. Yayından da çıkamıyorum on tane binim var diye. Allah elim ya sana kabul eden. Allah kahretsin.
Kız gel otur, seni görmek istiyor.
Tam boyunuz kaç?
Gel.
Sen neden hep beddua ediyorsun be?
Gel. Gel otur. Gel konuşsana.
Kumandayı altından çıkar.
<laughs> Ya.
Kumanda altından. Düzgün otur be.
Düzgün oturmuşum, ne var? Bir şey yok.
Ay abla paylaşıyorlar.
Boyunuz kaç? Boyunuz kaç lan? Erkan Bey sağ olun. Boyunuz kaç?
Şey demişler, Onur'un kuşu ölmüş. Öyle diyorlar.
Ben size az, az kaldı. Çok az. Hanımefendi. Vallahi bildikten sonra güzel olmuyor ya. O da öyle değil mi?
Ne?
O, da, o ne zaman
Yok öyle değil. Öyle değil.
normal mi o?
Evet normal.
Anadan doğma mı?
Evet valla. Gel otur.
Yemin et.
Yemin ederim, niye yalan söylüyor?
Bu arkada konuşan kim? Televizyon mu açık?
Evet televizyon açık.
Müzik açsana.
Kimde ne var ne yok bilmiyorum ki arkadaşlar. Kimde ne var ne yok anlayamıyorum ki. Baksanıza şuna, ne kadar profesyonel bir işlem. Yani kim hayır der şimdi burada? Hiçbirimiz. Baksana. Nasıl başarılı ya? Boyun kaç senin boyun?
bir yetmiş.
Bak. E, kısaymışım bir de sen. Cezası.
Hmm.
Tamam. Kız.
<laughs> Kız konuş.
Azgın. Olun. Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi bay bay. Yala.